Değerli Müslümanlar, bu dünyada hedefsiz ve amaçsız, gayesiz hiçbir iş yoktur. İnsanoğlunun her yaptığı işte bir hedef, bir amaç ve bir gaye vardır. İnsanın bir yere gitmesinde bir hedef vardır. İnsanın bir yerden dönmesinde bir amaç vardır. İnsanın bir eşyayı almasında bir amaç vardır. Bir eşyayı satmasında bir hedef vardır. İnsanın bir ticarethane açmasında, bir ticareti yapmasında bir hedef ve bir amaç vardır. Hulasa, insanın yapmış olduğu her işte bir hedef ve bir amaç vardır. Hedefsiz ve amaçsız, gayesiz hiçbir iş yoktur. Bu durum biz insanlar için böyle ise, hakim olan, her şeyi hikmetle yaratan, her şeyi hikmetle emreden ve alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala için ise hayli hayli böyledir. Allah Subhanahu ve Teala'nın bir işi yaratmasında, birilerini yaratmasında, göndermesinde dünyaya asla bir hedef ve amaç yoktur diye düşünülemez. Allah Subhanahu ve Teala'nın her işinde de bir hedef ve bir amaç vardır, bir gaye söz konusudur. Asıl takdirde işler boş olurdu. Asıl takdirde işler manasız olurdu. Allah Subhanahu ve Teala'nın insanları yaratması da manasız olur. Onları imtihan etmesi de manasız olur. Onları dünyaya göndermesi de manasız, hedefsiz ve amaçsız bir iş olurdu. Allah Subhanahu ve Teala insanları yaratmış ve dünyaya göndermiştir. Bundan ise bir hedef, bir amaç gütmüştür. İnsanın dünyaya gönderilmesinin hedefi ve amacı Allah Subhanahu ve Teala'ya kulluk etmek, ona var olan ibadeti yerine getirmektir. Rabbimiz Teala bizim bu dünyaya gönderiliş amacımızı şöyle ifade ediyor. Yaratılmamızın amacını şöyle ifade ediyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları, yani tüm kulları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım diyor Rabbimiz Teala.
O zaman yaratılmamızın hedefini öğrenmiş oluyoruz. O zaman dünyaya gönderilmemizin amacını öğrenmiş oluyoruz Allah Subhanahu ve Teala tarafından. Bu hedefe, bu amaca ve bu gayeye hizmet etmemiz gerektiğini anlıyoruz. Ta ki hedef, amaç ve gaye biz tarafından yerine getirilmiş olsun. Bu okumuş olduğum ayeti kerime, buraya dikkat edelim. Bu okumuş olduğum ayeti kerime Mekke'de ilk dönem inmiş olan ayetlerden bir ayettir. Rabbimiz Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve onunla beraber olan sahabeye ve peygambere iman etmekle yükümlü olan müşriklere bu ayeti indirdiğinde Mekke döneminde ve Mekke'nin ilk döneminde inmiş olan bir ayeti kerime. Ben cinleri ve insanları yalnız bana ibadet etsinler diye yarattım dediğinde Allah Subhanahu ve Teala henüz namaz farz kılınmamış, henüz oruç farz kılınmamış, henüz zekat farz kılınmamış, henüz hac farz kılınmamış. Ama Allah Subhanahu ve Teala diyor ki ben bana ibadet edeceksiniz diye yarattım sizleri. Bu hususun altını niçin özellikle çiziyorum? Çünkü biz bu ayeti kerime bize okunduğu zaman şöyle anlıyor ve zannediyoruz. Allah bizi sadece namaz kılalım diye yarattı. Allah bizi sadece oruç tutalım diye yarattı. Allah bizi sadece zekat verelim diye yarattı. Allah bizi sadece hacca gidelim diye yarattı diye bir yanlış algının içerisine giriyoruz. Peki nasıl anlayacağız bunu? Mekke'deki insanlar ilk dönemde bu ibadetler yokken bu ayeti kerimeyi nasıl anladılar? Allah Subhanahu ve Teala şöyle diyor aslında. Ben insanları ve cinleri bana köle olsunlar diye yarattım. Bana kul olsunlar diye yarattım. Ki abd kul demek, köle demek. Allah'a ibadet etmek, yani Allah'a kulluk ve kölelik etmek maksadıyla Allah Subhanahu ve Teala bizleri yaratmış ve bu dünyaya göndermiştir. Peki kölelik nedir? Ya da köle ile efendi arasındaki ilişki nasıldır diye düşünecek olursak, köle ile efendi arasındaki ilişki itaat üzeredir. Köle ile efendi arasındaki ilişki söz dinleme üzerinedir. Köle ile efendi arasındaki ilişki efendinin sözünden çıkmamak üzerinedir. Köle ile efendi arasındaki ilişki onun çizmiş olduğu sınırların içerisinde sürekli kalmak ve asla o sınırların dışına çıkmamak üzere kurulmuş olan bir ilişkidir. Bir köle düşünün. <clears throat> Efendisi var. Efendisi müsaade etmeden bir yere gidebiliyor mu?
Efendisi olan bir köle düşünün. Ona bir şey emrettiği zaman sorgulayabiliyor mu? Efendisi olan bir köle düşünün. Bir şey söylediği zaman sözünü ikiletmesi söz konusu olur mu? İşte Allah Subhanahu ve Teala diyor ki ayeti kerimede, ben cinleri ve insanları bana köle olsunlar, yani kul olsunlar diye yarattım. O zaman anlıyoruz ki sadece namazdan, oruçtan, zekattan, hacdan ibaret değildir bu ibadet dediğimiz şey. Ya da sadece bunu yerine getirelim diye yaratmamıştır Allah Subhanahu ve Teala bizleri. Allah Subhanahu ve Teala bizleri her işimizde Allah'a ve Resulüne işlerimizi soralım diye yaratmıştır. Yani Allah'a köle olalım diye yaratmıştır. Allah'ın sözünden çıkmayalım diye yaratmıştır. Yalnızca ona itaat edelim diye yaratmıştır. Düşünün. Bizler insanlarla ilişkiler içerisindeyiz. Bizler bir takım işlerin içerisindeyiz. Her işimizi Allah'a sormamız gerekiyor. Düşünün. Çocuk yetiştireceğiz. Çocuğumuzu nasıl yetiştireceğimizi gideceğiz, Kur'an'a soracağız. O da bize diyecek ki Rabbimiz de yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten çoluğunuzu, çocuğunuzu ve ehlinizi koruyun diyecek. Biz de o zaman ehlimizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun ateşe gitmesine ya da ateşe gitmesine sebep olacak şeylerden uzak tutarak eğiteceğiz. Biz Rabbimize soracağız. Ya Rabbi biz ceza hukukumuzu nereden alalım diyeceğiz. Rabbimiz de bize hem kitabından hem onun açıklayıcısı olan Resulünden diyecek ki sizin için ancak İslam'dan razı oldum. Yönetim biçimi olarak ancak şeriattan razı oldum diyecek. Biz de İslam ve şeriat dışı, İslam şeriatının dışındaki tüm sistemleri reddedeceğiz. Hırsıza ne ceza vereceğimizi biz Rabbimizden öğreneceğiz. Hangi kadınlarla evleneceğiz, hangi kadınlarla nikahlanmayacağız bunu Rabbimize soracağız. Rabbimiz bize diyecek ki hoşunuza gitse bile mümin olan cariyeler müşrik olan kadınlardan daha hayırlıdır diyecek. İman üzere olmayan, tevhid üzere olmayan kadınlarla evlenemeyeceğimizi söyleyecek örneğin. Bunların hepsi işte bizim işlerimizdendir ve Efendimizin sözünden çıkmamamız gereken işlerdendir. Çünkü Efendimiz bize bir şeyler söylemiş. Yani Rabbimiz bize bir şeyler buyurmuş. Yani Rabbimiz bizden bir şeyler istemiş, emretmiş.
veya bir şeyleri yasaklamış. Biz de ne yapacağımızı, hangi adım atacağımızı Rabbimizden yani Efendimiz'den öğrenmek mecburiyetindeyiz. Çünkü biz köleyiz. Allah bizi bu dünyaya kölelik edelim diye gönderdi. Ancak kendisine kölelik edelim diye gönderdi. Dikkat edin, insanlara köle olmakta, sistemlere köle olmakta zillet vardır. Ama Rabbe köle olmakta, Allah'a köle olmakta ise izzet vardır. Özgürlük vardır. Şöyle bir düşünün, bir başka örnek daha vereyim. Dikkat kesilelim buraya. Çocuğunuzu markete, bakkala gönderiyorsunuz. Eline bir liste veriyorsunuz, sipariş listesi. Oğlum pirinç alacaksın, un alacaksın, tuz alacaksın. Şunları şunları alıp geleceksin. Şu da sana para. Markette bir saatlik bir mesafede. Çabucak bunları al gel. Çocuk gidiyor. Elinde liste ve para. Gidiyor markete diye çıkıyor. Ancak gittiği marketten bir saat oluyor, yok. İki saat oluyor, yok. Üç saat oluyor, yok. Dört saat oluyor, yok. Beş saat oluyor, yok. Altı saat oluyor, çıkıyor geliyor. Ve elinde hiçbir şey yok. Para, parayı yok, kaybetmiş. Siparişler, siparişler de yok. Bir de altı saat sonra çıkmış gelmiş, bir saatlik bir mesafede. Ne dersiniz çocuğunuza? Dersiniz ki ben seni bunun için mi yolladım? Hem alacakları almamışsın, hem parayı kaybetmişsin, hem de çıkmış gelmişsin. Ben bunun için mi yolladım dersiniz değil mi? Bila teşbih, Allah Subhanahu ve Teala misallerin üstündedir. Allah Subhanahu ve Teala da bizlere, kullarına, insanlara elli altmış yıl, yetmiş seksen yıl bir ömür vermiş. Vermiş olduğu bu ömürle beraber elimize bir liste vermiş. Yapacaklarımız ve yapmayacaklarımız diye. İtaat edeceklerimiz ve etmeyeceklerimiz. <clears throat> Bize emredilenler ve yasaklananlar diye bir liste vermiş ve bu dünyaya göndermiş. Bu dünya hayatını bitirdikten sonra, Rabbimize gittikten sonra Rabbimiz Teala verilen bu ömrün karşılığında bu kendisinden talep edilenler yerine getirilmiş mi getirilmemiş mi buna bakacak. Getirilmediği takdirde diyecek ki ben bunun için mi gönderdim? Ben başkalarına itaat edesin diye mi gönderdim? Ben hayatını başkaları şekillendirsin diye mi yolladım seni bu dünyaya? Ben benim emrettiklerimi çiğneyesin diye mi yolladım bu dünyaya? Ben namazını, orucunu, haccını, zekatını benden öğrenesin de ticaretini, ceza hukukunu, evliliğini, çocuk yetiştirmeni başkalarından alasın. Başka ideolojilerden ya da başka hayat sistemlerinden, hocalardan, şeyhlerden öğrenesin diye mi yolladım diye Rabbimiz Teala bize soracak. Biz bu dünyaya kölelik etmek için gönderildik. Ancak Allah'a kölelik etmek için.
Köle ile efendi arasındaki ilişki ise itaat üzere ve onun sözünden çıkmamak üzere bir ilişkidir. Dolayısıyla ne iş yapacak olursak Rabbimiz Teala'ya sormak mecburiyetindeyiz. Onun bize çizmiş olduğu sınırların dışına çıkmamak mecburiyetindeyiz. Allah Subhanahu ve Teala Ahzab suresinde başka bir ayeti kerimede ise bakın bize ne söylüyor. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ. Mümin erkek için ve mümin kadın için Allah ve Resulü bir işe hükmettiği zaman, bir işte söz söylediği zaman, bir meseleyi karara bağladığı zaman, bir mesele için haramdır ya da helaldir, bir mesele için yasaktır ya da serbesttir dediği andan itibaren herhangi bir seçim hakkı yoktur. Dikkat edin. Mümin erkek ve mümin kadınlar için Allah ve Resulü bir işe hükmettiği zaman, bir işi karara bağladığı zaman mümin erkek ve mümin kadın için bir seçim hakkı yoktur. Allah ve Peygamber bir meseleyi karara bağlamış ise üzerine bizler için herhangi bir söz söyleme ya da başkaları için söz söyleyip de onun dinlenilmesi asla söz konusu değildir. Devamında buyuruyor ki Rabbimiz وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُب۪ينًا. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse, hemen ayeti kerimenin arkasından getirdi. Allah'a ve Resulüne isyan ederse onlar apaçık bir sapıklıkla sapıtmış olurlar. Yani Allah ve Resulü bir işe hükmettikten sonra sen onu yerine getirmeyecek ya da onu kabul etmeyecek olursan bu Allah'a ve Resulüne isyandır. Öyleyse insanlar ise sapıtıp gitmiş olan insanlardır. Başka bir ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, ey Allah'ın kulları dikkat edin. Eyahsebul insanu en yutrake suda. İnsan başıboş bırakılacağını mı zanneder? Bu dünya hayatında insan başıboş bırakılacağını mı zanneder? Asla başıboş değiliz. Bir hedefimiz ve bir amacımız var. Bir gayemiz var. O da Allah Subhanahu ve Teala'ya kul ve köle olmak. Kul ve kölelik ise sadece bir takım ibadetleri yerine getirmekle asla söz konusu olmaz. Dikkat edin. Alemlerin Rabbi diye telakki ediyoruz. Alemlerin Rabbi diye söylüyoruz değil mi? Sadece yaratmış olduğu insanların Rabbi değil o. Allah güneşin de Rabbi. Allah ayın da Rabbi. Allah tüm canlıların, hayvanların da Rabbi. Allah tüm bitkilerin de Rabbi. Allah dağların da Rabbi. Allah yağmurun da Rabbi. Allah karın da Rabbi. Dikkat edin. Rabbi olduğu hiçbir şeyde, efendisi olduğu, sahibi olduğu hiçbir canlı ya da cansız varlıkta onların Rabbinin ya da efendisinin sözünü dinlememesi söz konusu değil.
Güneş hiç vakti geldiğinde doğudan doğmayacağım diyor mu? Batıdan batmayacağım dediği oluyor mu bir gün? Çünkü Allah'ın onun için emretmiş olduğu bir emir var, onu yerine getiriyor. Ay, ayın her günü başka bir uzaklıkta, yükseklikte ve başka farklı farklı şekilde yukarıda kalıyor. Kimi zaman üç beş dakika, kimi zaman on beş dakika, kimi zaman ayın on dördünde tam tepede olduğu zaman çok daha fazla vakitler tepede kalıyor. Hiç bunun dışına çıktığı oluyor mu? Sonbaharda yaprakların hiç dökülmediğini gördünüz mü? Allah'ın emrinin dışına hiç ağaçlar, bitkiler, yapraklar çıkıyor mu? Yağmura yağma emrini verdiği andan itibaren ben yeryüzüne inmem diyor mu yağmur? Kara yeryüzüne inme emri verildikten sonra hiç tepede kalma gibi bir salahiyeti olduğunu kar düşünüyor mu? Veya canlılar, hayvanları düşünün. Her biri farklı farklı yaratılmış. Her biri örneğin doğum yapacağında, gebeliğinde dahi farklı farklı sürelerde doğum yapıyor. Hiç bunun dışına çıktığını gördünüz mü? Her şeyin Rabbi olan Allah'ın sözünü dinlemeyen tek canlı insanoğludur. Ki bu da onun imtihanıdır. Bize bir cüz'i irade vermiştir ve ona itaat edip etmeyeceğimizi, onun sözünü dinleyip dinlemeyeceğimizi imtihan etmektedir. Alemlerin Rabbi olan, her şeyin Rabbi olan Allah, imtihanı gereği sadece insanoğlunu muhayyer bırakmıştır. İnsanoğlu onun sözünü dinlemek ya da dinlememekle muhayyerdir. Dinlediği takdirde cennete, dinlemediği takdirde ise cehenneme gidecektir. İnsanoğlunun dışındaki varlıklara bakın. Hiçbiri Rabbinin sözünü dinlememezlik ya da duymamazlık etmemektedir. Güneşe Rabbin sözü geçiyor. Aya sözü geçiyor. Yağmura, kara, toprağa, tüm hayvanlara, bitkilere, herkese sözü geçiyor. İmtihanı gereği insanoğlunu muhayyer bırakmış ya, sadece onu dinlemeyen ya da dinlemeyeceğini zanneden insanoğludur. Allah Subhanahu ve Teala bizi kendisine hakkıyla itaat eden, ibadet eden ve bu ömrü ona itaat ve kullukla geçirip tamamlayan, sonrasında da cenneti elde eden kullarından eylesin.